Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Burası Adana Yerköprü. Varda Köprüsü'ne giderken bu muazzam doğa harikasından geçiyorsunuz. Su nasıl İlker?
Toroslardan gelen bir su. Çok güzel. Soğuk.
Of. Bakınız burada da böyle bir su var. Çeşme diyemedim, şelale diyemedim. İç bakayım emmoğlu. Burada iyi yüzülür. Tabii ki de. Bakın orada bir de şelale var. Şöyle akıntı. Ama gördüğünüz gibi pis. Belediye her yere ücretli ücretli yazmayı biliyor ama sağ olsun hiç temizlik yok. Şu karşı da güzel ha beyler. Bak alttan her yerden su akıyor.